Değerli dernek başkanları, S T K temsilcilerimiz, çok değerli dernek üyelerimiz, değerli misafirler, kıymetli katılımcılar ve basınımızın güzide temsilcileri, Tekirdağ Erzurumlar Dernek Başkanı Sayın Şimşek Nişancı tarafından organize edilen gecemize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Konuşmalarını yapmak üzere dernek başkanımız ve aynı zamanda Bağımsız Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Şimşek Nişancı'yı sahneye davet ediyoruz.
Tek hedef bağımsız hizmet. Ayrı gayrıları terk et. Koltuğu devret ve seyret. Yürüyelim adım adım.
Değerli başkanlarım, uzaktan ve yakından ya kıymetli misafirlerim, basınımızın cüzde temsilcileri, hepinizi saygı ve sevgi muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Hepinizin bildiği gibi bir yola girdik. Allah yolumuzu hayırlı eylesin. Ve ben de sizin içinizden bir fertiniz olarak, bir evladınız, bir arkadaşınız, bir kardeşiniz olarak biz bir toplumsal, bireysel değil, biz toplumumuz için ben bu yola çıktım. Bu neticede de sadece biz birlik ve beraberlik adına sayın başkanlarımla istişare haline geldik. Sağ olsun, teşekkür ederim. Hepsine destek vermişlerdir. Biz bir yola çıktık. Bu nedenle de şimdi bizim partisel orayla buranın hiçbir sıkıntımız yok. Yıllardan beri kendi içimizde olan veya dış tarafta başka ilçelerde olan Erzurumlu, Bayburtlu, Ağrılı, Karslı, Yozgatlı, Malatyalı vesaire vesaire. Toplumsal hepimizin bayrağının milliyet, milliyetçi olduğunu, nerede ne şekilde oy kullandığını hepimiz biliyoruz aşağı yukarı. Bu nedenle biz nedense hep mahrum kalıyoruz, mağdur oluyoruz. Dolayısıyla biz bir karar vererek, biz bütünleşmemiz gerektiğini kanaatine vararak biz bir yola çıktık. Bu nedenle de şimdi anlatıyoruz arkadaşlarımıza, abilerimize, dostlarımıza, dernek başkanlarına istişare halinde yaparak diyoruz ki biz, biz oy depolaması gibi bir yer değiliz. Bizim sıkıntılarımız oluyor. Dolayısıyla işimiz düşüyor. Ve biz hiçbir kapıda, hiçbir yerde bir muhatap bulamıyoruz. Bireysel olarak biz birkaç kişi bulabiliriz ama toplumsal olarak bulamıyoruz. Netice itibariyle de Şöyle bir yol izledik başkanlarımla. Yani bizim oylarımızı alıp kapılarımızın çalınmadığını, derdimiz olduğu zaman muhatap bulamadığımızı, bu nedenle de biz böyle kendi içimizden birini çıkarttık. Bu da bir Şimşek Nişancı olarak ben çıktım. Bu nedenle hastane işimiz oluyor. Adama soruyorum diyor ki dört aydan beri doktora randevu alamıyorum. Öbürküsüne soruyorum, iş bulamıyorum. Oraya gidiyorsun, ceza yiyorum. E bunların muhatabı ol, gidin o zaman diyorum muhatabı olan insanlarla konuşun, bulamıyoruz, muhatap olamıyoruz. Yani bir Yunus Gökdere'liye muhtaç olmuşuz. Hastamız olduğumuz nasıl olmasa bir Yunus Gökdere var. Olursa olur. Ona da sigarasını kahvesini almak zorundayız. Götürüp kendimizi ya randevu alacağız ya doktor bulacağız da derdimizi anlatacağız. Böyle bir şey, böyle bir dünya yok. Bu saatten sonra diyorum ki ben hep birlik olalım, daim olalım. Bu nedenle birbirimize sıkı kenetlenelim. Kenetlendikten sonra da biz hakkımızı isteyelim. Biz bu yola çıktık, çıktığımız yolu takip ettiğimiz süreç içerisinde birbirimize destek vermek veya bana seversiniz veya sevmezsiniz, oy verirsiniz vermezsiniz. Ben Çınarlı Mahallesi'ne, muhtarım nerede? Pardon kusura bakma. Aday olmadım yani. Ben Büyükşehir'e aday oldum. Bu netice nedeniyle şunu dedim, hani bizim içimizden bir ses getirelim. Biz toplum olarak beraberiz ama bize de duyarlı kalın. Duyarlar içerisinde yürüyelim. Bizim başımız sıkıştığı zaman birine muhatap bulacağımız şekilde bir insanlarımız olsun. Oylar aldıktan sonra bizi protesto etmesinler. Ya depolama yeri değiliz biz. Derdimizi anlatacak bir muhatap bulalım. Neticede alınıyoruz. Beş yıl sonra, dört yıl sonra tekrar derneklere gelip hoş geldiniz ziyaretleri oluyor. Bu böyle bir şey olmaz yani. Bu nedenle de bizim bayrağımızda, milliyetçiliğimizde anadan doğma herkes bilir. Biz farklı boyutlara, farklı çeşitlere yol almıyoruz. Biz sadece hakkımızı arıyoruz. Bu nedenle de hepinizin adına ben başkanlık adayını koydum. Bu nedenle
Tek hedef bağımsız hizmet, ayrı gayrılığı terk et.